Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Duru'nun evinde oyuncaklarıyla oynayacağız. Çaktırmayın, birçoğunu da bozacağız. <laughs> Neyse, hadi bakalım öncelikle başlayalım. Şimdi bakalım bu sonuna kadar çıkıyor. Hop. Kaldı. Ne yapıyoruz? Hop. Aha, bozdum. Gene bozdum her zamanki gibi. <laughs> Biraz daha bakalım. Hop. Belki çıkar.
Ya yapma bunları oyuncaklarıma gene.
Ama inşallah çıkar. Bozdum bakın. <laughs> Her zamanki gibi.
Yapmayın.
Sus. Al bakalım.
Yapma böyle şeyler.
Şimdi geliyoruz bunu.
Efekan.
Buradan bağlayalım. Hop. Kuyruğunun altından geçirelim. Kolunu bağlayalım. Hop. <laughs> Kolunu bağladım her zamanki gibi. <laughs> Gene bozdum.
Koku neyi?
Aa, maşa. Hmm, tamam. Şimdi ne yapalım? Maşayı bozmayacağım ya. Maşayı seviyorum ben. Maşayı eğer beğeniyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Değil mi Duru? Hop.
Evet, ben seviyorum.
Köşeye koyalım. Hmm, bu ne? Hmm, bunun adı neydi Duru?
Burası.
First Day. Evet. Peki bunun adı neydi Duru?
Maymun.
Wednesday. Hmm, bakalım. Güzel bebekmiş ama saçları kötü duruyor. Hoppa. Allah dur geçmedi.
Yapma öyle oyuncaklarımı ya.
Aha, bozdum. <laughs> Hop, al bakalım.
Oyuncaklarımı yapma.
Sus kız. Yapacağım tabii ki de. Aa, bunun arkasına. Aa, burada. <laughs> Şimdi bozma vakti. Aha. Kırdım. <laughs> Zobi'nin yeleğini kıy- kopardım. Ay, Zobi de giymesin. Zobi de köşede kalsın ay. Ay, başka ne kaldı? Aha, Hayri.
Ne bu kaldı?
Hmm, ben Hayri'yi seviyorum ya. Hmm, kalsın Hayri. Hayri'nin zaten bozacak tek bacakları var. Neyse şu köşede dursun. Aa, Cry Baby. Bunun emziğini hızlı takınca ağlıyor.
Yapma şunu ya.
Sus.
Yapma.
Aa, ağla bebek ağla. <laughs> Al. Aa, kedi. Hmm. Bu oyuncak arkadaşlar sıkıntı kesinlikle gerçek canlı kedilere böyle yapmıyoruz. Şimdi ama bu oyuncak ben yapacağım. Hoppa. <laughs> Hoppa hoppa yapayım bari. <clears throat> Hmm. Bunun adı ne Duru?
Maymun dedi.
Hmm, bunu da bozalım ya. Hmm. Hoppa! <laughs> Cry Baby de ağlıyor. Baby Yoda. Ben bunu biliyorum. Elime gelince ağlıyor hemen. Hmm, kolyesini kopartayım. Ah, kopardım kolyesini bakın. Hmm, al bakalım bunu.
Hmm, bak bir de böyle bir bebeğimiz var. Şu arka, aa, ne kadar da güzel. Hoppa, biraz da şöyle çevireyim. Böyle olmuyor. Bakalım şöyle çevireyim. Hop, çok güzel yapıyor.
Hı hı.
Aha da kırdım. Hoppa. Şöyle döndürünce bu kırık zaten oynanmıyor. Neyse al bakalım Duru.
Ne yapıyorsun?
Oyuncağını kırdım. Oyuncağınızı kırıyorum Doğa. Bebeklerinizin hepsini kırdım. Şimdi aa, hmm, şu bebek şurada kalsın biraz da şuna bakayım. Hmm, bunun adı neydi?
Kurami.
Koroni. Hmm, kötü bebek ya, sevmedim. Kuyruğunu bağlayacağım. Hmm, aha da kuyruğunu bağladım.
Ne yapıyorsun?
Bebeklerinizi bozuyorum. Susun. Sizi de yoksa bozarım. Ha, şuraya. Ha, aldım bebeğini. Şimdi bu bebeğini kıracağım. Hmm, bunun emziğini kırdım. Aha da bakın ucunu kırdım. Hmm, bebeğin kafasını kopardım. <laughs> Ne oldu? Kıracaktım bebeklerinizi demiştim size. Ben yaramazım. Efekan'ım ben, Efekan.
Efekan yapma.
Sus. Yapacağım. Aha bebe. Hmm, hamburger. Sıra bu bebekte. Hmm, kafasını yoluyorum. <laughs> Evet. Tüm oyuncaklarınızı yoldum ve bozdum Duru. Artık gidebilirim. <laughs> Neyse arkadaşlar, kanala abone olup video beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Duru gel buraya hadi.
Beni kırma.
Tamam hadi gel gel. Hadi görüşmek üzere. Bay bay, el salla Duru Allah. <laughs>